Yollarımızın standardı birçok Avrupa ülkesinin bile üzerinde. Adil Bey, yalnız bu Söğüt'le ilgili bir bölüm mü varmış? Bilmiyorum. Fazla değil dediler. Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, kalan yer. Ya bunlar bozuk olan yerler mi? Evet. Al mikrofonu al, mikrofonu al. S Söğüt yol yolu efendim 26 kilometre. Bozuk yol 2 kilometre. Ben sana soğuk Söğüt bozuk arasını Söğüt sormuyorum. Şu anda sıkıntılı bozuk olan yer neresi Vali Bey? Efendim 2 kilometre. Yapılıyor efendim. Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında. Yarın değil. Hemen şimdi. Tamam.